Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Pe'de değişik bir parkur haritası oynuyoruz arkadaşlar. Bunu da Minecraft P Master'dan buldum arkadaşlar. Ee, diğer parkur haritası gibi buna da başlayacağım ama daha az noob olmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ee, map'i Sebi ile Mat yapmış kimse işte. Map'ten zevk alın. Dön. Dön. Burada bir tür şeyler var işte. Ne diyor abi? Abi. Hmm, hile yok galiba yazıyor. Mod da yok yazıyor. Kırma mı diyor, destroy etme diyor işte, zarar verme mi diyor, koru mu diyor. Şimdiki daha şuradan şuraya atlayamadık abi. Öldük. Spawn point inşallah abi. Ee, parkur programa programmermiş bu arada arkadaşlar da. Ee, tamam şimdi. Heh, tamam. Buradan başlayacağız. Neyse hile. Lan ne yaptım? Respawn. Aynen. Şimdi şöyle adam gibi koşarsak atlarız ya. Dur abi. Tamam. Chest. Yay ve ok. Hazırız abi hadi. Dur. Tekneyi yapamasak bunlar kalmıyor. Kalıyor değil mi? Ee, he. Dur. Pro ok taktikleri hadi. Azıcık üstü. Şöyle. Çok alt oldu. Şöyle. Açıldı abi. Bırak şunları şuraya da. Abi yine mi alacağız yoksa ya? Yine bir bırakalım, ne olur ne olmaz. Yok abi, büyük bir ihtimalle o parkurda bitti. Ee, ne yapacağız? Aynı şey gece olmasını mı bekleyeceğiz? The fuck. Ya abi, bu nasıl bir saçmalık? Gece olmasına da çok var. Yaparız ya, büyük bir ihtimal yapamayacağız. Döneriz geri. Bir şey olmaz. Oh yeah baby.
Mal gibi iş yapıyorsunuz ya. Dur, dur, dur yapacağım, yapacağım. Umarım ne yapacağız ya. Ee, abi yapamıyorum. Dur yapacağım. Bu arada videoya like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Zaten videoyu paylaşmazsanız büyük kanalların ki paylaşımı ve yine aynı hata. Yine maymun dedik. Girelim. Belki bu sefer uğurlu gelir. Burnumu çektim pardon. Hala leş gibi hastayım. Yapamadım. Bilerek yaptım bu sefer maymunu. Aynen. Şöyle. Play parkur programı. Onaydı. Tamam. Oh. Hadi gir gir. Game mode aldım. Kreatif aldım. Kreatif'te geçeceğiz hemen. Şöyle. Dur abi. Uçmayı unuttum. Buraları yaptığımız için arkadaşlar. Spawn point almadığı için ben şöyle bir map'in ağzına şey yapmayı düşünüyorum. O yüzden şöyle koy koy. Ama yaptık yani biz bunu geçtik. Hiç hile falan saymayın. Çık. Kır. Kırdık onu. Tamam yürü devam et şimdilik. Şimdi hemen game mode'dan çık. Evet arkadaşlar döndüm. Hemen game mode'dan çıktım. Şimdi şöyle bir durursak shift'e basıp bunun altında ne var? Bir şey yok. Bu direkt buz. Ha. Akşam olmadı değil mi? Yatsak şurada çok mu fena olur? Neyse yapmayı yaptım ama şimdi çitlerden ne hatlarım ben. Bu parkurda da hileyi nasıl yapacağız? Dur bakalım aşağı doğru inerken. Abi ya yine mi? Bak valla. Ayı gibi şey yapıyorsunuz. Hayvan gibi şey, hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. İlla bana hile yaptıracaklar şimdi. Bekle. Şimdi bu map'te hile nasıl olur? Kır. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Bekle arkadaşlar ben hemen blok kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm. Hemen bir dakikalık bir işti zaten ama videoda zaten çok sıktım. Sizin farkındayım. Şimdi ilk. O yüzden durdurdum. Bakayım. Ama bir akşam olsa yazsak burayı yaptık zaten. Çifte bastım.
Koymuyor mu abi? Dur işte şöyle koyalım. Şöyle. Tak koy. Tak koy. Bırak. Heh, tamam abi. Şimdi ben burayı yapamam zaten. Şimdi şuraya bir deneyeceğiz. Aa, bu bloklara boşa deneyeceğim mi? Nasıl yani? Gitmiyor mu elimizdekiler? Bir dakika bir şey deneyeceğim. Main menu dedik yanlışlıkla yine. Bütün video main menu ile geçti. Bu arada texture pack bildiğiniz gibi işte her P ile bunu kullanacağım ve evet arkadaşlar gitmiyor. Tamam abi çok güzel. Bunu nasıl yaptığını bilmiyorum ama yapmış. Bunu mesela bana iyi ver, ben kullanırım. Ver abi ver. Ver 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 ver. Tamam. Şimdi sinir oldu. Şunu kapat. Kapanır zaten. Yanlış yapmışsınız. Kapanmayacak. Hala güzel değil. Tak. Koyulmuyor abi. Hemen şöyle. Devam edelim. Abi çit koyulur mu Minecraft P'de bir de ya? Abi blok bana yetmeyecek. Oha orada ne yapacağız lan? İleride dehşet vahşet bir şey var. Dur dur ben atlarım onu. Spawn point kaybolursa zaten böyle yapacağız. Zaten spawn point çekemedik ne kaybolmaz. Evet orada da T N T varmış bu arada. Yine bir tane yeter zaten bize kaz. Kaz abi bak bir tane spawn point çektirmiyor diye düştüğümüz durumlara bak abi. Neyse. Bu da Minecraft P E işte ne yapacağım, bir komut getiremediler. Geldi bunlar komutlar. Slash spawn point set spawn set spawn O da olmuyor abi. Hala gelmemiş.
Niye getirmiyorlarsa? <laughs> Ya. Hemen gel. Evet arkadaşlar döndüm. Şimdi şunu koy, şunu kapat. Tamam. Şimdi. Abi. Ee, ve şey yaptığım gibi aldı. Bir dakika. Güzel böyle git git git. Başka bir olay mı vardı? Bir de nasıl geçeceğiz buradan? Ee, buradan üzerinden yürürüm ben. T N T'leri göstermek amaçlı yapıyorum. More T N T. Dur dur yapacağım dur. Hadi zıpla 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 zıpla. Ah, ah, ah. Böyle geçerler. Olan o ne abi? Hayır. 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 Kas şunu. Kas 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 kas. Burası spawn point atılsaydı bunu yapmazdım ama atılmadığına göre yapmak zorundayım. Zaten zar zor geçiyoruz abi. Bir de spawn point gidiyor. Bu arada la T N T'ler yere düşmüş. Baksana ona. Büyük bir ihtimalle bu tek bölüm olacak abi. Şuradan ilerle. Çünkü baksanıza arkadaşlar bitti. Ya bitti diye gördüm ama. Lav var orada. Bitti mi abi? What the fuck? Bitti mi?
Atlar mıyım? Atlayamazsam video duracağım bak. Abi bu. İşte bu. Şimdi şöyle kenarı kayıp şöyle çıkıp. Şimdi şöyle kenarı kayıp. Al sana kenarı. Bir, bize pampa çektirmiyorsun ya. Bir de gece de olmadı hala. Ya o o o. Ya o o. Yolumuzu güzelleştirek. Gerçi koyalım. Şöyle daha kötüleştirdik. Ama olsun. Bir şey olmaz. Canlanmaya çalışıyorum ama çok yorgunum. Yolda adam gidiyor bak. O T N T'ler mor. Keşke atılsa. Ben timleri nasıl atladıysam hiç bilmiyorum ama şimdi kendime güvenmiyorum. Çok karışık. Şimdi dur. Abi vallahi şimdi neyse dur dur yapacağım dur. Dur videoyu durduruyorum, oraya gidince devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar döndüm. Ee, gece oluyor. Hatta oldu. Hadi. Hadi. Ay çıkıyor. Yes be, attığım o kadar çok sevindim ki. Vallahi şimdi bir daha spawn point alamayacağız. Ama olsun ya, bir spawn point. Uf, o kadar yolu yürümek zorunda kalmayacağız ama bu merdivenler insanı çok gıcık ediyor. Dur şimdiki. Şöyle bakarak gitsek. Şu bloğu nereye koyabilirim? Şöyle. Hop. Ben bunu niye bırakıyorum? Kır. Kır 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 kır. Çabuk abi, çabuk çabuk. Bir saat kıramayacak ha. Allah kıramayacak hadi. Kırdı. Yok abi map devam mı ediyor ya? Of, burada olmak. Ama şimdilik. Şöyle bir kas. İyi. Evet olmayacak abi. Bu arada sesleri kısık değil mi inşallah? Aynen.
Şöyle hadi. Bu map'te de gördüğünüz gibi Minecraft Master M C P Master'dan buluyorum arkadaşlar. Yanında Mobizen'in tam karşısında sembolü var onun da. Mobizen sembolünün tam karşısında yani. Şimdi ben ne yapacağım, böyle blok kazacağım acaba? Şimdi bakın. Kır. Kır. Koy koy. Koy şimdi. Tepeye doğru bir şey. Dur abi dur. Bir tane daha. Hmm. Yeah, işte bu. Tek bunu yapabildim. Şöyle koy. Hadi şimdi yapacağım abi. Şöyle bir toparlanayım. Tamam hadi. Oo, devam ediyormuş abi lavların arasında. Ama bu merdivenler var ya. Eee. Çık çık çık. Yine yapamadık. Çık. Hadi yapacağım abi. bir, iki, bir, iki, üç. bir, iki, üç. Kas. Yapamadık. Burada kolay bir şekilde kolay kolay çıkacağız. Hiç boşluk yok sandım arkadaşlar. Tamam. Hı hı. Tamam. Oo. Ha. Olmaz abi. Yok yok. Dur. Olmaz. Öyle. Bak görüyorum ben de nereden nereye atlıyorum. Bana atladıkları yere bak. Ayıp ettiler şimdi abi. Dur dur. Dur. Şöyle. Şunu kaz bakayım. Şunu şunu. Eğil de alalım.
Alamadık. Şunu kır. Bunu aldık. İyi tamam. beş tane bize yeter. Şöyle gel, iki tane koy. Çok zor parkur yapmış ya adam. Belki kolay ama bana zor, zor olabilir, o da olabilir. Bir itirazım. Oha. Yani bunu bana yapmayacaktın abi. Ayıp ettin. Biz de sana ayıp edelim. O zaman bu da müthiş bir taktik yani şimdi. Biz bir, uzun bir süre uyuyamayacağız. on beş. on dört. Oo. Ha. Dur lan dur, oyun barışçılda ben durdurma yaparım dur. Kaz bakayım şu kazıyorum. Gelecek mi ki bu elimize ne ki bu? Gelmez bu elimize. Oha yaptık lan. Son abi. Adam ne yapmış ki oraya? Oraya atlayacağız. Şimdi ben bunu yapamasam var ya. Yapamayacağım. Ne dedim abi? Oha ya, oha ya. Hay vallahi şimdi. Bekle arkadaşlar geliyorum. kırk yirmi dakika olmuş video, bekleyin hemen. Evet arkadaşlar geri döndüm. Bir sürü ağaç kazdım, o parkuru yaptım ve o arada gece oldu ve ben de buradaki yatağı görüp hemen koşup yat. Evet arkadaşlar akşam video dönüm devam ediyoruz. Nerede kalmıştım ki spawn point'imiz orada olsun diye. Şimdi daha rahatız. Çık çık. Dur abi hadi. Hadi. elli bir tane ağaç kazdım yani odun kazdım. Tam elli bir tane değil ama dörde bölündüğü için falan ama yol da yaptım bayağı bir. Hadi. Tamam şimdi oraya mesela.
Abi. Dur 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 dur. Dur. Heh. Bu kadar şey yapacağım da. Şöyle bir şey yapsak. Bunlar arkamızdan geliyor ama ne yapacağız? Oh hemen yandı be. Durun. Hemen. Şimdiki. Sessiz kaldım ya. Şimdi şöyle ilerleyek abi daha bak. Dur abi hep yazıyordur. Kırayım şimdi. Bak bak. Ee. Lan. Abi o ne? Aşağı atlayacağız. Tabii yandı buralar. Ben de gerizekalı gibi üstten yol yapmadım. Yap üstten yol. Yap. Yani. Hadi. Şöyle. Nasıl atlayacağız ya? Öf. Sinir oldum abi. Az kaldı bir kere iki part olmasını istemiyorum. Yan abi ya yan. Ya sen nasıl yanıyorsun ya? Şimdilik. Hop. Hop. Hadi. Evet arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm şu an. Game moda geçtim. Yürü abi yürü. Uç. Uç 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 uç. Nereye doğru? Bak.
Şurayı şöyle. Heh. Slap'ına sokacağım şimdi seni hadi. Hadi abi. Hı hı. Dur, game mode'dan çıkıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen döndüm. Şimdi şöyle yürü. He. Map oynadığınız için teşekkürler. Benim map'imi ve kek diyor. Dur. Al sana kek. Bu arada abi fail'e bak. Game mode'dan çıkmamışım. Bekleyin abi. Hemen çıkıp geliyorum game mode. Evet arkadaşlar, şimdi gerçekten çıktım game mode'dan ve bura mıydı bitiş abi? Bitti mi arkadaşlar? Map hakkında düşüncelerim tabii ki de çok oynayamasam da güzel bir map. Zor olsa da çok zor yapıyorlar abi. Neyse, güzel map, bitişini çok beğenmedim. Ee, güzel map'ti arkadaşlar. Şöyle daha kendime güzel bir skin bulamadım sıfır nokta on dört nokta sıfır için. Ee, güzel bir parkur haritası arkadaşlar, yirmi beş dakika oldu. Ee, çok noob'tum yine ama zaten oyun için oynamam, eğlenmek için oynayacağım arkadaşlar. Ee, bir dahaki parkur haritasında görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Ee, abone olursanız da çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.